Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Boğa Burcu için altı on iki Şubat haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. altı Şubat Pazartesi günü Merkür ile Neptün arasında altmışlık bir açı gerçekleşecek. İletişimde alacağınız kararlarda, anlaşmalarda daha yapıcı, uyumlu, sakin, anlayışlı olabilirsiniz. Daha empat bir yapıda olabilirsiniz. Ruhsal konular veya daha böyle edebiyat, hani Neptün'ün etkisiyle daha böyle müzik gibi sanatsal alanlarla ilgilenebilirsiniz. Daha şifa çalışmaları gündeminizde olabilir. Burada sizi dokuzuncu evinizle on birinci eviniz arasında özellikle arkadaş çevrenizden, sosyal çevrenizden veya hiç ummadığınız alanlardan bazı destekleriniz, destek ve yardımlar gelebilir. Gelecek hayalleriniz, gelecek umutlarınızla ilgili olumlu gelişmeler, özellikle o alandan beklediğiniz e, alanla ilgili. Ne, nereden gelecek peki bu? Hangi, hangi alandan gelecek? İşte özellikle eğitim konusu varsa, işte belki sosyal medyadan bir eğitim vermeyi düşünüyorsun. Bir ticaret konusu olabilir. Bir eğitim verme, dediğim gibi eğitim alma veya işte yurt dışı bağlantılı bir konu, akademik kariyerinizle ilgili bir konu. Ee, onun haricinde e, yine burada söyleyebileceğim e, yapacağınız işlerle ilgili, burada genel eğitim, ticaret, işler, yurt dışı bağlantılı konular gibi hukuksal konular veya işte uzun vadeli anlaşmalar, sözleşmeler gibi durumlarla ilgili burada özellikle bir yardım ve destek görebilirsiniz bu alanla ilgili. Ancak bu yardım ve destekleri almak, değerlendirmek sizin çabanıza bağlı. yedi Şubat Salı gününe geldiğimizde, evet, Ay Başak Burcu'na geçecek gece yarısı, Salı günü, Çarşamba ve Perşembe'nin bir kısmı Başak Burcu'nda ilerleyecek. Gündemimizde daha çok çalışmak, hizmet etmek veya sağlık konuları olabilir. Daha detaycı ve daha eleştirel bir ruh halinde olabilirsiniz. Burada Başak Burcu sizin hangi evinizde olacak? Beşinci evinizde. Daha çok burada nedir? Güzellik, estetik konuları veya çocuklarınızla ilgili konular veya işte beraber olduğunuz biri vardır. Daha çok onunla ilgili konular veya onunla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Veya işte keyif, konfor alanına girebilirsiniz. Daha böyle dinlenmek, eğlenmek gibi duygular içinde olabilirsiniz. Daha hobilerinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz gibi durumları da bize gösteriyor bu alanda. Yönetici Merkür nerede? Merkür'ünüz dokuzuncu evde, birazcık daha gündemin aslında belki severek yaptığınız bir işle, e, mesela sosyal medyadan hobilerinizle ilgili bir iş yapabilirsiniz veya severek yaptığınız bir iş veya beraber olduğunuz kişiyle bir e, hani evlilikle ilgili konularda bir anlaşma, bir karar alma, bunlarla ilgili konuşmalar olabilir veya çocuklarınızın eğitimiyle ilgili bir konu olabilir.
e, gibi çocuklarınızın hayatıyla, eğitimiyle ilgili gündemler. E, burada e, konular bunlarla ilgili olabilir. Bir eğitim alma, belki hobilerinizle ilgili bir eğitim alacaksınız veya eğitim vereceksiniz gibi e, gündemler olabilir. Evet, sekiz Şubat Çarşamba günü. Evet, Venüs ile Uranüs arasında altmışlık bir açı var. Ee, yine bu söylediğim açılar hep bu hafta etkili. Sadece bu söyle, çarşamba günü için etkili değil yani. İkili ilişkilerde veya maddi konularda ani beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yardımlar gelebilir. Bunları elde etmek yine sizin çabanıza bağlı. Sizin on birinci evinizde birinci eviniz arasında özellikle de burada arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz, dediğim gibi internet üzerinden eğer bir iş yapıyorsanız bununla ilgili akademik, e, pardon, kariyerinizden gelecek paralar. Venüs hangi evinizden geliyor? Bakın altıncı evinizden geliyor ve sizin yöneticiniz. Yani eğer internet üzerinden veya arkadaşlarınızla yaptığınız ortak bir iş varsa bununla ilgili ani fırsatlar gelebilir. E, veya arkadaşlarınızın yaptığı bir iş olabilir. Ee, burada onlara destek verme gibi bir durumunuz olabilir. Ee, onlara yardımcı olma, onlara destek verme veya ortak bir iş yapma gibi olumlu gündemler olabilir, adımlar atılabilir, sürpriz, sürpriz gelişmeler olabilir, bir para kazancı olabilir. Ani, beklenmedik bir müşteri artışı, para kazancı gibi e, sürpriz bir tanışma, böyle bir durum da olabilir. Özellikle de burada arkadaşlarınız arasında veya internet üzerinden sürpriz bir tanışma da olabilir. Evet, e, dokuz Şubat Perşembe günü. Evet, Perşembe günü öğle saatlerinde Ay Terazi burcuna geçiş yapacak. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık, hak, hukuk, adalet konuları gündemimizde olabilir. Daha uyumlu ve dengeli bir ruh halinde olabiliriz. Burada sizin hangi evinizde, altıncı evinizde ilerleyecek gündeminizde daha çok iş konuları, e, sağlıkla ilgili konular olabilir veya günlük hayatınız, günlük düzeniniz, evcil hayvanlarınız gibi gündemleriniz olabilir. Burada e, baktığımız zaman Venüs nerede? Venüs de on birinci evinizde. Yani işte günlük hayatınızda işte arkadaşlarınızla vakit geçirme, o günlük hayat içerisinde veya e, veya işte işinizle ilgili internet üzerinden bir iş yapıyorsanız bunlarla ilgilenme sizin daha çok e, veya sağlığınızla ilgili gelecek hayalleriniz, planlarınız, bunlarla ilgili bir takım planlar yapma gibi. Gündeminizde daha çok bu konular olabilir iki buçuk gün boyunca. Evet, on Şubat Cuma günü.
Evet, Merkür'ün Plüto ile bir kavuşumu var. Zihinsel olarak daha güçlü hissedebilirsiniz kendinizi. Bu kavuşum zaten Dolunay'da vardı. Etkisini söylemiştim. İşte burada daha güçlü bir şekilde kendini gösterecek. <clears throat> Bu hafta zaten, daha doğrusu önümüzdeki iki hafta zaten kendini güçlü bir şekilde gösterecek. Kendinizi çok daha iyi ifade etme, manipülatif konuşmalar, güçlü iletişim kurma, olayları, durumları, kişileri derinlemesine analiz etme, daha önce göremediklerinizi, olaylar ve kişilerde göremediklerinizi görme, fark etme durumları olabilir. Burada dokuzuncu evinizde bir kavuşum olacak. Zaten e, Plüto uzun zamandır sizin dokuzuncu evinizde, yani sizi bu alanda değiştirmeye çalışıyor, dönüşüme zorluyor. E, bu alanı yıkıp yeni bir e, size bakış açısı, yani iletişim evidir zaten üç dokuz aksı. Sizin belki bakış açınızı daha geniş açıdan bakmanızı sağlamaya çalıştı orada e, Plüto. Bakış açınızı yıkmaya çalıştı. Burada e, Merkür'le birlikte özellikle çok güçlü, mantıklı düşünme, e, güçlü kararlar alma, anlaşmalar yapma gibi durumlarınız olabilir. Özellikle nedir burada dokuzuncu evinizde olduğu için akademik kariyerinizle ilgili önemli gelişmeler olabilir. Veya işte yurt dışı bağlantılı ticaret, eğitim, evlilik, boşanma, hukuksal konular gibi gibi bu alanlarla ilgili e, bir çalışmanız olabilir. E, gelişmeler olabilir. Merkür hangi evinizin yöneticisi? Bakın ikinci evinizin yöneticisi ve beşinci evinizin yöneticisi. Dediğim gibi yani beraber olduğunuz biri vardır. İşte bir süredir hani evlenmeyi düşünüyorsunuzdur, olaylar netleşmemiştir. İşte burada çok güçlü konuşma, çok güçlü kararlar alma, anlaşma yapma, manipülatif konuşmalar gibi işin içinde para konuları olabilir. Dediğim gibi sevdiğiniz bir işle ilgili ticaret yapıyorsunuzdur veya bir eğitim veriyor olabilirsiniz, bir para kazanma durumu gibi gündemleriniz olabilir burada. Evet, on bir Şubat Cumartesi günü Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor bugün. üç Mart'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Yani zihinsel olarak daha çok burada e, Kova burcu enerjisi ne sahip olacağız. Özellikle sizin hangi evinizde ilerleyecek? onuncu evinizde. Yani Merkür Kova'da nasıldır? Olaylara daha gerçekçi ve mantıklı yaklaşımlar, marjinal fikirler, sıra dışı bir bakış açısı verir. Daha e, zihinsel olarak arkadaşlarınızla olmak, sosyalleşmek, onlarla iletişim halinde olmak isteyebilirsiniz. Bilimsel konular, internet, teknoloji, astroloji konularına yönelebilir. E, ve bazı araştırmalarda bulunabilirsiniz. Çok araştırmacıdır yani Kova, e, bilgi odaklıdır.
Birazcık daha yine burada kovanın enerjisiyle araştırmacı ve bilgi, bilgi odaklı olabilirsiniz. onuncu evinizde ilerleyeceği için ve yöneticisi Satürn de burada olduğu için daha çok odak noktanız üç Mart'a kadar kariyeriniz ve e, toplumsal statünüzü ilgilendiren konular veya işte aile üyelerinizle ilgili, özellikle anne olabilir, bunlarla ilgili konular sizin gündeminizde olabilir. Burada e, diğer yöneticiye baktığımız zaman Uranüs yine size bir vurgu yapıyor. Sizin kimliğiniz, kişisel gelişiminiz, bizzat kendinizle ilgili konular. Yani işte nedir? Bir iş yeri açma veya bir evlilik veya bir boşanma gibi sizi güçlü bir şekilde yakından ilgilendiren konular, sizin kimliğinizi ilgilendiren konular gündeminizde olabilir. Evet, burada e, Plüto nedir? Plüto yirmi dokuz derece e, olacak yine bugün. iki bin sekiz yılından bugüne kadar Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve sizi dediğim gibi işte bazı konularda burada sizi çok fazla zorladı. İşte hukuksal konular, e, uzun vadeli anlaşmalar, sözleşmeler, e, evlilikler, boşanmalar gibi yurt dışı konuları, belki akademik kariyeriniz, e, belki işte ticari işleriniz, eğitim konuları gibi burada e, özellikle sizi dönüşüme zorladı. Şimdi burada e, Plüto gezegeni e, jenerasyon gezegenleri son derecedir çok önemlidir. Artık ilerliyor ve enerjisini topluyor. Yoğunluk en üst noktaya gelmiş durumda, olgunlaşmış durumda ve Plüto ben diyor artık görevimi tamamladım, kendimi göstermek istiyorum, ortaya çıkmak istiyorum diyor. E, ve burada özellikle ses getirecek güçlü etkiler e, olabilir. Özellikle az önce bahsettiğim konularınızla ilgili. Şubat'ın on veya on birinden sonra da Türkiye ve dünya genelinde de ses getirecek olaylar olabilir. Hmm, bazı krizler olabilir. Çünkü Hayga asteroidi ile de kavuşum halinde bu asteroid daha hijyen ve sağlıkla ilgili konuları gösteriyor. Bu alanlarda e, bazı sorunlar, dönüşümler olabilir veya bir hastalığın tedavisi de bulunabilir. Yani bir dönemin bitişini gösteriyor artık ama bunu güçlü bir şekilde gösterecek Plüto. Ee, sizin de burada önemli anlaşma sözleşmeleriniz dediğim gibi olabilir. Hani az önce bahsettiğim konularda özellikle de. Evet, e, Ay Akrep Burcu'nda geçiş yapacak akşam saatlerinde. Hemen onu da işaretliyorum. Sizin de yedinci evinize geçiş yapacak. Mars da ikinci evinizde. Şimdi burada bankalar, krediler, vergiler, ödemeler gibi finansal konular veya sağlık konuları gündemde olabilir. Daha fazla derinleşme, kin, öfke, intikam, kıskançlık duyguları yükselebilir. Bunun getirdiği doğal olarak böyle duygusal krizler ve endişeler olabilir. Sizin yedinci evinizde ilerleyeceği için zaten Güney Ay düğümü de burada. Zaten çok da e, rahat olduğunuz bir alan değil. E, bir buçuk yıldır yaklaşık. E, burada özellikle de Eşinizle, ikili ilişkileriniz alanında veya evlilikle ilgili konular veya ortaklıkla ilgili konular veya danışmanlıklar e, bu iki buçuk gün gündeminizde olabilir. Özellikle işte cumartesi, pazar, pazartesi günleri e, bu iki buçuk gün gündeminizde olacağını gösteriyor. Yönetici Mars'a baktığımız zaman e, Mars nedir? İkinci evinizde. Yani bir para, Mars nedir? İkinci evde böyle bir para harcattırır. Ee, bir para harcama durumunuz da olabilir. Yani bir danışmanlık alırsınız, para harcarsınız veya danışmanlık verip bir para kazanma durumunuz da olabilir. Ee, veya işte eşinizle, ortağınızla gündeminizde para konuları olabilir gibi gündemleri bize gösteriyor. Evet. Mars'ın Kiron'la bir altmışlık açısı var. Mars'ın Kiron'la bir altmışlık açısı var. Bakın burada yani olumlu bir gelişmeyi atacağınız adımlarda, eylemlerde bir şifalanma, e, olumlu gelişmeler, olumlu haberler e, olabilir. E, daha hani sizi rahatlatacak konular olabilir. E, özellikle de nedir? E, zaten uzun zamandır psikolojik olarak çok da e, hani kendinizle barışık değilsiniz. Biraz psikolojik, ruhsal olarak sıkıntılısınız. Kiron on ikinci evinizde ve Koç burcunda. Bu yüzden birazcık daha hani belki bu alanlardan e, bir şifalanma, bir rahatlama, bir danışmanlık alabilirsiniz. Bilinçaltı şifa konularında kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz ama bir para harcama durumunuz da olabilir gibi e, gündemleri gösteriyor bu e, hafta. Evet, on iki Şubat Pazar gününe geldiğimiz zaman, evet, Ay'la Güney Ay düğümü arasında bir kavuşum var öğleye doğru. Öğleden sonra da Ay'la Jüpiter arasında bir yüzeylik açı olacak. Akrep Burcu'nda doğal olarak çok fazla hem Güney Ay düğümü etkisi hem Akrep etkisi, etkisi daha fazla böyle geçmişe odaklanma, geçmişte yaşadığınız maddi sorunlar, krizler, sağlık sorunlarını irdeleme gibi daha duygusallaşma, işte geçmişte yaşadığınız ikili ilişkilerinizde yaşadığınız yedinci evinizde gerçekleşecek. Eşinizle yaşadığınız sorunlar geçmişte veya işte e, ortağınızla yaşadığınız problemler, belki ikili ilişkilerinizde yaşadığınız sorunlar, biraz bunlara odaklanabilirsiniz. İşte belki bir danışmanlık alırsınız, bunları hatırlamak, bunları konuşmak durumunda kalabilirsiniz gibi. Birazcık daha e, duygusallaşma, biraz daha geçmişi anma, geçmişe odaklanma, bu da sizi huzursuz yapabilir. Zaten Jüpiter'in yüzeylik açısıyla da bu duygu durumunuz daha da büyüyebilir. Yani on ikinci evden geliyor. E, böyle daha da olay büyüyebilir, e, kendinizi daha derinleşebilir, denir, derinleşmiş hissedebilirsiniz, daha duygusallaşabilirsiniz. Birazcık bugün dikkat etmenizde fayda var. Eğer danışmanlık almıyorsanız pazar günü İşte çıkın, gezin, yürüyüş yapın veya e, dikkatinizi dağıtacak başka konularla ilgilenin, müzik dinleyin gibi. E, hani bu alanı, bu stresi yaşamak zorunda değilsiniz. Yani gerisi size kalmış bir durum. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.